Tekrardan bir video daha çekiyorum. Gelirim hattının tam alt tarafına, kısmına şuraya bir altın koyduk. 10 gram arkadaşlar saf bir altın koydum. Aşağı yukarı 15 santim kadar var derinlik. 10 gram. Arkadaşlar tam buraya koyduk. Buraya nasıl işaretleyelim? Şöyle işaretleyelim. Bakın şuraya çam ağacı dalı koydum arkadaşlar. Tam şurası kazdığımız yer. Adım adım sayacağız buradan. Adımları biraz büyük atacağız. Haksızlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Vay. Tam benim Kastamonu plakama denk geldi arkadaşlar. Tam 37 adım saydım arkadaşlar. Şu ileride görmüş olduğunuz yerde. Cihazı bu antenli olan arkadaşlar. Cihazı antenli olan cihazı biz elimize aldığımız zaman şöyle düğmesi kapanmadan test yaptığımız zaman arkadaşlar bakın buradan çekmiyor arkadaşlar. Ama yere sapladığım zaman çekiyor. Şimdi bunu tam çeken yerin tam neresi ona göre bakacağız. 37 saymıştık. 36, 35, 34, 34 mü oldu, 33 mü oldu? Herhalde ya 34 ya 33 oldu. Bakın arkadaşlar şu anda görüyor. Bunu ben zaten testini yapmıştım. Yani şuradan arkadaşlar <coughs> orayı görüyor. Yere saplamadan görüyor. Sapladı, ilerisine sapladım arkadaşlar. Saplayınca daha da biraz daha çekim daha kuvvetli oldu. Daha da biraz daha ileriden saplayacağım. Bir de öyle deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü araziyi denemeye geldik. Oynamaya gelmedik. Tamamdır. Cihazımız açık. Sapladık. Deneyelim.
Arkadaşlar mesafe bitti. Yani yeni koymuş olduğumuz bir altındı arkadaşlar. 10 gram altında. Yani şu an altını çekmiyor. O tarafa doğru gitmiyor. Ne yapıyor? Arkadaşlar yere saplamış olduğumuz cihazımıza gidiyor. Antenli cihazımızın testi bu şekilde. Şimdi antensiz cihazımızı deneyelim. Aradaki farkları görelim ki ona göre bir testlerimizi yapıyoruz. Antenli cihazımızda arkadaşlar açıyorum. Açtım. Şöyle bir montumu cebine koyayım. Çubuğumuzu yerden alalım. Aynı yerden denediğimiz yerden deniyoruz. Evet. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Buradan algılamıyor. Biz daha da ileri gidelim. Bakın arkadaşlar, algılamaz zaman ne yapıyor? Bize doğru çubuk dönüyor. Yani bize kilitliyor. Çünkü cihaz üzerimizde. Algılayacağı yere kadar deniyoruz arkadaşlar. Gezerken dolaşırken bu şekilde arama yapıyorsunuz ki şey olsun. Hani nerede malzeme var yok. Bu şekilde anlarsınız. Hala takılıyor. Eski yerimiz neresiydi? Vallahi eski yerimizi bilmiyorum. Gene sayacağız arkadaşlar. Bakın şurada şu anda arkadaşlar tam buradan bakın. Bir sinyal çekimi aldık. Bir alıyoruz bir gidiyor. Yani tam burası sınır noktası. Şuradan daha da iyi alıyor. Bak artık ne yapıyor? Göğsümüze yaslanmıyor. Ha, bize bir yer işaretledi. İşaretledi. <coughs> Arkamıza dönüyoruz. Hop bize geriye git diyor. Sağa döndük. Gene bize sağa dedi. Burada önümüze kilitleniyor. Sola dön, daha tamamen sağa döndük. Bu sefer sola dedi. Yani şuraya kilitleniyor arkadaşlar. Sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Arkadaşlar tam 34. Bakın tam geldik, kilitledi. Burada gösterdi. Malzemeyi de buraya koymuştuk. Şimdi ne yapıyoruz? Yer bulduk mu arkadaşlar? Diyelim ki oraya kendimiz koymadık. Şimdi cihazımızı biraz daha uzak bir yere cihazımızı yerleştiriyoruz. Şu dikeni de atalım önümüzden. Koyduk.
Şimdi tekrardan bir deneme yapıyoruz. Cihazımıza yönelmedi. Demek ki bulduğumuz yer güzel bir yer. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gittik, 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 gittik. Üzerine kapandı. Bakın. Buradan kapandı. Yani şöyle çizelim. Şurayı denedik. Şimdi şuradan bir deneme yapacağız. Buradan geleceğiz. Aynı yer geldi arkadaşlar. İşaretliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yer noktalamak için. Şunu atalım. Şimdi bu taraftan geliyoruz. Her bir dört taraftan arkadaşlar işaretlememiz gerekiyor. Hemen işaretleyelim. Buradan çekim biraz daha kuvvetli aldı arkadaşlar. Artık yön olayından fark ediyor galiba. Bir de buradan deneyelim. Evet, tam üstüne noktaladı. Sadece şu taraftan biraz daha erken çarpıyı aldım arkadaşlar. Onu bir daha deneyeceğim. Ne kadar bir sapma payı yaptı. Bakalım. Tam kilitlemedi. Şu an tam kilitledi. Tam burası. Bakalım. Boşalalım. Evet. Evet. Bende. Evet. Yani şu kadar arkadaşlar. Yani şu ayak mesafesi, şurası biraz daha erken cevap verdi. Ama siz tabii ki 3 tanesinin noktaladığı yere genelde şey yaparsınız. Burası da artık neye tekabül ediyor bilmiyorum. Belki bir ayak boyu mesafede derinlik olabilir. Belki ona tekabül ediyor olabilir. Orasını bilemiyoruz. Bizim işimiz cihaz yapmaktır. Cihazların testi arkadaşlar bu şekilde. Koymuş olduğumuz altın 10 gramdır. Aşağı yukarı 10 santimden fazlaydı arkadaşlar. 15 santim kadar vardı. Aşağı yukarı derinliğimiz. Videomuzu fazla uzun tutmak istemiyorum. Çünkü ormandayım. Şarj çünkü ihtiyacım var burada. O yüzden de fazla uzun tutmak istemiyorum. Arazi videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Telefon numaram 0535 573 80 92.